Merhabalar, bu videomuzda bir güvenlik kamera sistemi için gerekli olan malzemeler ve kayıt cihazını yani DVR'ı tanıyacağız. Şimdi, bir güvenlik kamera sistemi kurmak için minimum hangi ekipmanlar gerekir gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak bir DVR, bir kamera, bir güç adaptörü, bir hard disk, son olarak bağlantıları yapmak için BNC konnektör ve kamera için power soketleri, Kayıt cihazımızın kutu içeriği olarak 8 kanallı bir kayıt cihazı, bir fare, bir şarj adaptörü ve hard disk bağlantıları için bir SATA power kablosu, bir SATA data kablosu kutu içerisinden çıkmaktadır. Şimdi kayıt cihazına hard disk takmak için kayıt cihazının altındaki 4 adet vidayı sökelim. Kapağı dikkatlice yerinden çıkarıyoruz. Hard diskin önce SATA data kablosunu, sonra da SATA power kablosunu tıpkı videodaki gibi takıyoruz. Şimdi hard disk sabitleme vidalarını takalım. SATA data ve SATA power kablolarını da dikkatlice anakarttaki yerlerine takıyoruz.
Hard diski artık kayıt cihazına taktığımıza göre kayıtçının kapağını kapatıp vidalarını tekrar sıkalım. Peki kayıt cihazının arkasındaki portlar ne işe yarıyorlar? Kısaca bu portlardan bahsedelim. İlk olarak güç portu, ikinci olarak 2 adet USB portu. Bunlardan üstteki fare ve klavye bağlamak için, alttaki ise USB bellek takmak için kullanılan portlardır. Üçüncü port cihazı internet bağlantısı vermek için LAN portu, dördüncü port ise ses giriş portu, beşinci port video giriş portu, altıncı port HDMI portu, yedinci port VGA portudur. Ve son olarak 8 adet analog kamera için BNC portları. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda kamera için adaptör bağlantılarını anlattık. Kanalımızı ziyaret ederek hem o videomuzu hem de diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.